Daha at o zaman, çok azıcık. Tamam. At bakalım bir kere daha gel. At bir kere daha. Alya tavukları besledi arkadaşlar. Yem verdi. Gel şimdi bir de bakalım yumurtlamışlar mı tavuklar?
Ben bakalım.
Tamam bak bakalım. Aa, kapıyı kapatma.
Ama sen vermeyeceksin.
Biz de arkadaşlar da merak ediyor bakalım.
Sen vermeyeceksin ama.
Tamam bir bakalım.
Ama ben
Arkadaşlar bakın yumurtlamışlar burada. Alya'nın tavukları buraya yumurta yapmış. Buradan bir tane yumurta alalım.
Nerede?
Alya bunu kahvaltıda yesin. Tamam mı?
Nerede?
Alya'nın yumurtasını aldık. Tamam, bu kadar yeterli. Karınları çok doymuş. Artık yem vermeyelim. Tamam mı Alya'cığım? Son bir kere daha ver. Bir kere daha, çok az daha al. Bir kere daha yeminden al istersen. Çok az al. Çok verirsen karınları patlar anneciğim. Hadi gel onlara ver, bak senden yem bekliyorlar orada, bak bekliyorlar, bakıyorlar Alya bize yem getirecek mi diyorlar. Evet sen onların yemlerini ver, sonra da bize bir hoşça kal yap bakalım. Evet. Ay hepsi geldi Alya'ya. Tavukların hepsi geldi yemi verince Alya. Alya'cığım bize bir hoşça kal yapar mısın?
Arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ne yapmasınlar?
Yorumlara yazmayı.
Evet, Alya'nın sizden ricası var. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye.